Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inanılmaz pratik ve çok lezzetli bir çorba yapacağız. Hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Tenceremizin içerisine bir çorba kasesi yoğurdumuzu alıyoruz. Ardından 1 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı arpa şehriye ekledikten sonra harcımızı bir çırpıcı yardımıyla güzelce bir karıştırıyoruz. Ardından soğuk suyumuzu ekliyoruz. Harcımızı tekrar bir karıştırıyoruz. Şimdi çorbamızı ocağımıza alıyoruz. Orta ateşte arada bir karıştırarak çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şimdi ocağımızı kısığa alıyoruz ve arada bir karıştırarak çorbamızı şehriyelerimiz tamamen yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakıyoruz. Şimdi çorbamıza biraz tuz ekleyelim. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çorbamızı şöyle bir karıştıralım. Evet, çorbamızın içerisindeki şehriyeler çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi çorbamızı kenara alalım ve üzeri için biraz tereyağında nane yakalım. Sos tavamızın içerisine 1 yemek kaşığı tereyağımızı alıyoruz. Tereyağımız tamamen eridikten sonra 2 tatlı kaşığı nane ekliyoruz. Yağımızla karışmasını sağlıyoruz. Ve nanemizi yakmadan hemen ocaktan alıyoruz ve çorbamızla buluşturuyoruz.
Çorbamız servise hazır. Hemen kıvamına da bakalım. Tam kıvamında çok pratik ve lezzetli bir çorba oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.